Güzel ilçemin güzel insanları. Hepinize iyi günler diliyorum. En kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün sizlere güzel bir haberi paylaşmak istiyorum. Hepinizin malumu olduğu üzere vatani görevini yaparken hain bir tuzakla yirmi Temmuz iki bin on dokuz tarihinde Tarık Cür kardeşim iki ayağını birden kaybetti. Aradan geçen zaman içerisinde Tarık Cür kardeşim karakteriyle, kişiliğiyle herkesin takdirini, saygısını ve sevgisini kazandı. Bizler de bugün aldığımız bir haberle birlikte işlemlere başlattık. Konuyu sizlerle paylaşmak istedik. Tarık Cür kardeşimizi inşallah kız istemeye gideceğiz ve tabii kardeşimizi yuvasını kuracağız sizlerle beraber. Bu bağlamda kardeşimizle görüştük, taleplerini dinledik. Kardeşimiz müstakil bir ev talebinde bulunuyor ve kendi yaşamını kolaylaştıracak bir projeyle yeni bir hayatı, yeni bir yuvayı kurmak istiyor. Bu sebeple Tarık Cür kardeşimizi inşallah gideceğiz. Kızımızı Gaziantep'ten isteyip buraya getireceğiz. Ancak evveliyatında kardeşimiz için bir arsayı alacağız. Projesini hep birlikte planlayıp inşaatını yapacağız. Evini dayayıp döşeyeceğiz. İnşallah hep birlikte Kapaklı halkıyla beraber düğününü de yapacağız. Bu duygu ve düşüncelerle sizlerden kardeşimize bir destek kampanyası başlatmak istiyorum. Belediyemizin önderliğinde sizlere vereceğimiz I B A N numaralarına küçük büyük fark etmez desteklerinizi istiyorum. Bir yuvayı kurmak için sizlerden bunu rica ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.